Alt, öyle bir muhabbet yok muydu?
Hı. Hı hı.
İçeceklere bakalım. Drink. İçecek. Ben bunu yapmış mıydım?
Hep benzer bunlar ya biraz.
Oğlum Didi'nin yanındaki ne amına koyayım?
Ney?
H iki O kanka oksijen.
Sercan bunu yapmamış mıydın?
<laughs>
Onun altındaki ne lan?
Oğlum H iki O işte.
Ay,
Hani?
ayranın altındaki.
Ayna.
Ayran ayran ayran.
Ayran, ayran.
Ha.
Ha, ayna amına koyayım.
Nescafe Press kahve.
O süt o
Altı, altı.
Fanta.
Amına
sera Salep o.
Salep.
Fanta diyor. Altı diyorum.
<laughs> Salep.
Fanta diyor. Altı diyorum. Nescafe diyor.
Salep. Salep. Al. Boza salep.
Çiring.
Ananın amı.
Renk.
Tamam hadi bunu yapalım o zaman. Nescafe Press baba.
Gagoz.
Kötü ya.
Ben iyi olmayan, ben fena olmayan, ben iyi olan, ben çok iyi olan.
Nescafe Express'te
Kanka ben bunu bu sabah içtim, çok güzeldi. Şeyi değil mi? Bu neydi? Koaçı bu.
Sercan bunu yaparsan
Salep en altta.
Koaçı.
markalarla başın derde girebilir kardeşim.
Bir şey olmaz be. Bence.
Kanka bence ben bok olan demeyeyim.
yani
Tercih etmem. Ee, aramam.
puan yaz.
O vasatın üstü yaz.
Ee, olursa içerim, aramam. Ee, orta. Güzel.
İkre-
Harika. Böyle şey yani. Dava yemeyecek şekilde ya şey yaptım.
Puan yazsaydın keşke.
Hı?
Puan nasıl? Yani bir, iki, üç, dört, beş olsaydı. <laughs>
Ya da S, A,
Alalım.
Daha safe değil mi?
B, C. Öyle de yapabilirsin.
Arada içerim falan.
Tamam. Ya buradaki her şeyi içersin aslında.
Ha.
Hiçbirini içmem değil. Aslında doğru. Hadi başlayalım. Baba Nescafe Press. üç.
Ama hayır. Bak bir tane de mavisi var onun. O klasiği. Mavi vanilyalı.
dört.
Ayran beş.
Ayran beş.
Ayran beş baba.
Bu büyük ihtimal Salep.
iki.
Yok Salep şu.
Red Bull'un vanilyalısıysa beş. Şey vanilya diyorum.
Red Bull'un normali ise üç.
Ee, Hindistan cevizli.
İnsan beş zaten. Ee, bu bu ne ya abi?
Götüme sokarım Hindistan cevizi.
Bozo bu büyük ihtimal. Bozo.
Hindistan ceviziyle duş alırım.
Bozo üç. Yani aramam.
Kanka Fanta'yı direkt bire indirse hatta dokunma bile amına koyayım.
Hindistan ceviziyle elimi yüzümü yıkarım.
Fanta iki.
Fruko bir amına koyayım.
Fruko iki. Gazoz. Severim üç. Lipton mango.
Gazoz değil oğlum o gagoz.
Mango beş.
Oğlum bir dakika.
Hangisi? Kanka mango on amına koyayım.
Gazoz değil, bir şey diyeceğim. Bu A yüz birdeki gagozun
Gagoz.
Kö kötü kanka bu.
küçükken ben küçükken arardım bunu. Bu dört puanla amına koyayım küçükken.
Ama o değil işte.
Kanka ben hayatımda içmedim bunu. Ben bunu içmedim.
Gagoz oğlum o amına koyayım.
Gagoz ne?
Gazoz oğlum o bu.
Hayatımda içmedim.
İçmedin mi hiç?
Hayır.
Oğlum biz küçükken arardık bunu amına koyayım. Çok iyiydi.
Güzel bir gazoz evet.
Şeftali dört. Bu gazozu çok beğendim dört. Kola.
Kanka beş amına koyayım.
Efsanedir ya.
Cam oğlum beş lan.
Kan kola.
Cam şişe amına koyayım.
Evet cam şişeden iyidir yani.
Bir şey diyeceğim. Cam şişe kolanın normalden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Düşünmüyorum. Bu arada öyle.
Zaten.
Zaten aynen plastik.
Ihlamur üç. Ihlamur Yeşilçay iki.
Pepsi bir direkt.
Pepsi bir mi? iki kanka.
Yani Coca-Cola varken
Kola çok içen biri değilim. Ko- Kolayı çok içen biri değilim. Ama Kola sıfır beş ama.
Capri Sun da beş baba.
Zero hiç sevmem ya.
Kapsan beş. Çay beş.
Daha bugün içtim.
Safari'si on amına koyayım.
Çay her öğün gidiyor kanka.
Capri-Sun'ın.
Sprite beş. Süt beş. Didi Mango beş. Didi Kayısı
Mango değil lan o.
Siktir git ya.
üç.
Dediğinin
Ba e, Bergamotlu.
O yeşil elma. Yeş pardon ye-
Bergamotlu bu.
Yeşil elma ne amına
yeşil
Yeşil elma.
koyayım.
ne ya? Yeşil e,
Kanka
Bergamotlu,
limon.
bergamotlu o.
bergamotlu.
Yeşil limonu. Yeşil limon.
hiçbir şeyi beş değil bence dediğinin.
Bergamotlu güzel. Kola iki.
Yeşil limonu.
Gagoz bilmiyorum. Bu ne?
Gaz. Gaz ne ya? Oksijen.
Su değil mi abi o su?
H iki O. Su. Su beş. Bu kahve.
Kahve amına.
Kahve beş. Monster üç. Nescafe bu dört.
Nescafe.
beş be.
Salep dört. Lipton Ice üç.
Ee.
Ee,
Limonlu sodayı hiç aramam ya. Hiç sevmiyorum ben
Öz kaybı.
Beypazarı bir amına koyayım.
mesela.
Bu kanka soda aramam chat ben ya.
Bir tanesinin tadı çok kötüydü ama bu marka mı
Bu limonlu
Ben su
bilmiyorum.
güzel. Limonlu soda güzel. üç. Bu
Sırmanın
Kanka güzel.
bir.
limonusu güzeldir.
Ya iki. Belki yoklukta gider.
Bir dakika, Beypazarı'nı ikiye mi koydun?
Beypazarı değil bu. Öz Yakup. Öz Kayıp.
Okunmuyor.
O Beypazarı gibi ya.
Öz bilmem ne. Öz öz yazıyor.
Bey, Beypazarı sandım lan.
Öz öz. La, öz la öz öz kaymak.
Öz Özkay
Bizim burada sadece Beypazarı var amına.
Öz Yakup.
Kanka <laughs> limon.
kanka dört veya beş ya. Nasıl?
<chuckles>
Limonata gerçek yani el yapımı değilse ben beğenmiyorum. Çok şekerli oluyor. üç.
Baya kötü. Baya kötü bu arada.
Gagos'da bir. Çünkü bilmiyorum. Bu bu böyle abi. Gagos'da bilmiyorum. Hani bilsem dört beş belki giderdi.
Limonlu soda size çok yapay gelmiyor mu kanka? Bana çok iğrenç geliyor.
Ne yapay?
Limon sodayı ben beğeniyorum.
Ne yapay?
Yani çü- bö- böyle çok nasıl diyeyim sana tatlı acı yani o limon tadı yok yani kendim normal sade Beypazarı'nın içine limon sıksam daha keyif
Limon.
Ananın amı kanka.
alıyorum mesela.
Ananın amı.
Ka bu ne amına koyayım?
Oo oğlum eşkıya dünya hükümdar olmaz her şey var lan.
Tamam, burada bildiklerimizi yapalım o zaman.
Hayat bilgisi var. Hayat bilgisi var.
Bu ne kanka?
Bu da başka bir videonun
Dur yakınlaştırayım biraz.
Yeni
konusu mu olsun bu? Çok sinirliyim amına koyayım.
Yedi güzel adam.
İzlemedim.
İzlemedim.
Hayatımda ilk defa duydum.
Sultan Kösem.
Kösem.
Annem babamdan, de, dayımdan falan
izlemedim.
Ee,
filan.